Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi şuradaki seçilen ödül avı haritasını oynayacağım. Şöyle Pirate Bounty diye bir harita. Korsan bir şey bir şey herhalde, tam bilmiyorum da. Yani şimdi başlayalım ben. Şunu şey yapayım. Nani ile beraber oynamak istiyorum yani iyi oluyor. Hatta oynadım birkaç kere, biraz da kupa kastım. Allah yanlış şeye geldi. Arkadaşlar bu maçı bitireyim, ben size şey yapayım. Seçememişim haritayı herhalde. Sonra görüşürüz maç bitince. Evet arkadaşlar, maç bitti, kazandık zaten. Hemen seçip şey yapayım ben. Neyden? Ödül avı haritasına şu. Evet. Başlayalım hemen. Bu sefer doğru oldu. Şuradan atlayacağım. Şu an 6'ya 4 gerideyiz ama. Şöyle aldım onu ben ve şu şeyi yapıyorum her zaman yani. Bu çalılara geçip alıyorum herkesi direkt. Ben şöyle ultimi de atayım. Alayım şu adamı alabilirsem. Ah! Neyse aldım. Ben vurdum da ölmedi galiba yani. Adamın etrafında dolaştım. Çok komik oldu. Şöyle gelsin, şuraya falan atacak galiba adam. Evet. Güzel. Birini ben aldım, birini Surge aldı. Direkt vurdum. Şu an öndeyiz, bayağı farklı öndeyiz. Yani biz 33'üz, onlar 23. Evet, oynuyoruz şu anda. Ben yine buraya geçeceğim. Şu ultimi attım. Ay, yanlışlıkla kenara attım ultiyi. Güzel, ben aldım onu da. Şu an benim 7 yıldızım oldu yani. Yıldızları full.
Evet, son 10 saniye kaldı. Gelsinler. Şuradan Mike'a vurdum. Güzel. Herkes 7 yıldız oldu. Yani herkes değil de. Surge 5 yıldız oldu. Ben de Leon'da 7 yıldız olduk. Çok rahat kazandık. 17 17 rütbe oldu şeyde. Ne yine. Bu arada arkadaşlar yine çok güzel bir kutu açılımı gelecek. Çok az kaldı. Şurada gördüğünüz gibi iki tane küçük kutu var. Bir 10 elmas var, alacağım onu. Bir de burada mega kutu var. Gördüğünüz gibi yıldız puanı 1750. Sezonun bitmesine de bir gün 14 saat kaldı. Yıldız puanlarıyla beraber büyük kutu, ay büyük kutu diyorum. Mega kutu açacağım. Sonra burada gördüğünüz gibi oradan 10 taş gelince 64 taşım olacak. Dükkana da şey gelirse onu alacağım. Mega kutu. Yani 3 tane mega kutu açma şansım var şu anda. 2 tane kesin açacağım ama yakın zamanda. Üçüncüyü bilmiyorum yani. Tam belli değil o. Şu an 43'teyim. 570, 600'de oluyor. Yani çok az kaldı. Bir iki güne hallolur. O da. Tek sıkıntı dükkana şey gelmezse kötü olur. Çünkü daha yeni gitti. 60'ta mega kutu. Gelmesi lazım. Burada tavşan peniyi alabiliyorum ama almak istemiyorum yani. Boş yere gidecek gibi geliyor o kadar taş. Johnny Max falan geldi işte Selin hani. Bildiğiniz gibi. Bir tane daha gireceğim. Ben çok sevdim yani haritayı. Çok rahat kupa kasılıyor. Kasabiliyorum ben. Sol taraftan buradan atlayacağım. Aldım şeyi. Böyle ben yerime geçtim. Allah. Gelsinler. Çünkü oradan vuruyor da pek bir şey yapacağını sanmıyorum ben. Şöyle şöyle gideceğim bununla. Güzel. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Vursun vuruşlarım. Gitti şeyle. Gelirse alırım diye düşünüyorum. Ya bizim base'e gidiyorlar adamlar ya. Şöyle. Hayır. Alıyordum şeyi, aldım zaten de sonra. İki. Arkadaşlar şurada evet şeyle öldü Prima'da. Shelly geldi. Ne manjo ne ya. <laughs> Kaç. Aa, 122 canım kaldı. Neyse, Primo'yu aldım son anda. Kaç yıldızım vardı acaba ya? 5 yıldızı falan vardı diyebiliyorum. Güzel. Evet, şeyi attım ultiye. Şu Shelly'yi alabilirsem güzel olur. Güzel. Almam çok iyi oldu son anda. Evet, tam yerine attım şeyi, ultiyi. Yerinin tam geleceği yere attım. Güzel. Ben yani bayağı bir sevdim haritayı. Çok sevdim. Rahat çok kupa kasılıyor. Elinden ile siz de deneyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi yakında güzel bir kutu açılımı videosu gelebilir. Gördüğünüz gibi şuradan. Öyle işte. İyi bu arada, iyi arkadaşlar, yine çok güzel bir güncelleme gelecekmiş. Yarın, yani yarın akşam Brawl Talk gelecek. İşte iki tane yeni karakter gelecekmiş falan. Çok yani güzel şeyler geliyor. Bir de arkadaşlar bugün burada beraber mega kutu vardı. Açtım onu. Zaten bir şey çıkmadı. Çıksa da bu videoda gösterirdim zaten. Yani onu bilmiyorum. <laughs> Heyecanlandım, açtım. Zaten bir günlüktü. Hmm. Bu kutularla beraber mi açsam dedim, şu an açacağım kutularla işte yani. Aa, işte kutu açım videosunda ama bir günlük olduğu için anne olmazdı. O yüzden böyle yaptım direkt. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.